Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an ve Hayat programına hoş geldiniz. Konuğumuz Süleyman Boynukara hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Hocam oruç ibadetin çok önemli bir ibadet. Bunun günümüzde sağlığımızla ilgili, hayatımızla ilgili birçok faydaları var. Sizlerden oruç ibadetinin farziyetiyle ilgili olan bölümleri dinlemiştik.
Evet.
Önceki videolarımızda.
Evet.
Bugün de sizlerden orucun faydalarını dinlemek istiyoruz.
Evet.
Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim. Ben de öncelikle bizleri dinleyen bütün kardeşlerimi hürmetle selamlıyorum. Ramazan aylarını tebrik ediyorum inşallah. İslam dininde bütün ibadetlerde olduğu gibi oruç ibadetinde de hem maddi hem de manevi faydalar var. Elbette ki biz her bir Müslüman olarak ibadetlerin maddi faydaları dolayısıyla değil, öncelikle Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak, ona gerçek bir kul olmak için bunları yapıyoruz. Ama Cenab-ı Allah'ın bize emrettiği her farizada mutlak surette dünyevi olarak da bize sınırsız faydaları var. Oruç ibadeti de bu ibadetlerden bir tanesidir. Oruç ibadeti öncelikle manevi olarak bizi Allah'a yaklaştırıyor. Dünyevi bütün hastalıklardan, sıkıntılardan, rahatsızlıklardan, illetlerden soyutlanarak tam mücerret bir vaziyette Cenab-ı Allah'a adeta bağlanmak, ona yaklaşmak demek oluyor. Ruhu her türlü kötülüklerden arındırmak anlamına geliyor. Oruç ibadetinin kendine has, nev-i şahsına munhasır çok farklı özellikleri var. Mesela bu özelliklerden iki tanesini söylemeye gayret edeyim. Birincisi, oruç ibadeti içerisinde riya olmayan bir ibadettir. Mesela diğer ibadetlere bakıldığı zaman, insan yaptığı zaman bir anda şeytanın müdahalesine ve entrikasına mağlup olarak onun içerisine riya karışabilir. Ama oruçta böyle bir şey söz konusu değildir. Sadece Allah seni gözetliyor. Allah'ın dışında hiç kimse seni gözetleyemez. İstersen tutamayabilirsin. Ama sadece Allah seni gözetliyor diye hiçbir riya olmadan böyle bir ibadeti icra ediyorsun. Ayrıca şirk toplumunun daha önce kendi putlarına yönelik yapmış olduğu bir takım ibadetler var. Mesela onlarda rükû var, secde var, tazim etme var, buna benzer değişik şeyler var.
Ama geçmiş toplumların sapık düşüncelerine, özellikle putperest ve şirk toplumunun adetlerine, göreneklerine, dini anlayışına baktığımız zaman oruca benzer hiçbir ibadet yoktur. Bu sadece ilahi sistemlere mahsus, İslam dinine mahsus muazzam bir ibadettir. Böylece diğer ibadetlerden de farklı bir durumu ortaya çıkıyor. Ve ayrıca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orucun diğer ibadetlerden farklı yönünü değişik hadis-i şeriflerinde farklı üsluplarla anlatmıştır. Bunlardan bir tanesinde cennetin Reyyan denilen bir kapısının olduğunu, Cenab-ı Allah'ın bu kapıyı sadece oruç tutan Müslümanlar için yarattığını, yaptığını, her ibadet için ayrı bir cennet kapısı var ve oruç ibadeti için de ayrı bir kapı var. Kıyamet günü herkes hesabı verdikten sonra özellikle bu kapının önündeki görevli melekler "Eyne saimun", yani dünyadayken oruç tutanlar nerede diye seslenecekler ve oruç tutan Müslümanlar o kapıdan girerek bu mükafatı elde etmiş olacaklar. Diğer taraftan oruç ibadeti manevi bir nefis disiplini içerisine girmemizi sağlıyor. Yani adeta kendi bedenimizle alakalı bir taraftan işte orta yerde yemek varken, içmek varken, daha değişik nefsani arzuları tatmine yönelik her türlü imkan varken gönüllü olarak sen bunların hepsinden uzak duruyorsun. Sabrı öğreniyorsun, metaneti öğreniyorsun, zorluklara karşı göğüs germeyi öğreniyorsun. Diğer taraftan belki normal hayatta zorlandığımız bir takım yanlış alışkanlıklarımızı terk etme imkanımız orta yere çıkıyor. Ve böylece nefis adeta arınarak Allah'ın arzu ettiği bir seviyeye gelmiş oluyor. Tabi oruç ibadetinde özellikle şunu biz gerçekleştirebilirsek bu manevi faydaların kalbimiz, zihnimiz, hayatımız üzerindeki tesiri daha da artacaktır. Biz bütün ibadetlerde olduğu gibi oruç ibadetini de şekilden ibaret zannetmemeliyiz. Yani sadece yemekten, içmekten ve cinsi münasebetten uzak, biz bunu yaptık mı artık her şeyi başarmışız. Gıybet yapabiliriz, dedikodu yapabiliriz, kalp kırabiliriz, insanlara yanlış yapabiliriz, tüccarsak ticaretimizde yanlış yapabiliriz, emanete hıyanet edebiliriz. Bunlar nasıl olsa orucumuzu bozmuyor. Hayır, orucu maddi anlamda bozan şeyler bellidir. Ancak diğer taraftan manevi olarak orucumuzun en azından faziletini Düşüren, azaltan sebepler vardır. Bunlardan da bizim arınmamız gerekiyor. Evet, belki yemekten, içmekten ve cinsi münasebetten uzak durarak bu ibadeti yerine getirdiğimiz zaman farziyeti yerine getiriyoruz ve mesuliyetten kurtuluyoruz ama maksimum seviyede bir faziletten bahsetmek mümkün değildir. Bundan dolayı diğer yönleriyle birlikte Allah'ın yasaklamış olduğu bütün fiillerden, ef'aldan soyutlanarak Allah'ın arzu ettiği bir şekilde eğer biz bu oruç ibadetini yerine getirirsek o zaman maksimum seviyede fayda sağlamış oluruz. Kısa olarak bu şekilde ben özetlemiş olayım inşallah.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Ben de teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Tekrar ekranları başında bizi dinleyen bütün kardeşlerimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum ve hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum inşallah.
Eyvallah. Evet değerli izleyiciler, Süleyman hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.